Geleneksel Türk Günü Yürüyüş ve Festivali New York'ta yapılıyor. Bu yıl 32.si gerçekleştirilecek festivalin açılışı New York'un ünlü Grand Central tren garında gerçekleşti. Açılış Mehteran takımının gösterisiyle başladı.
Türk ve Amerikalı konukların Mehteran'a ilgisi büyüktü. Grand Central'daki açılışa New York'taki Türklerin yanı sıra AK Parti Grup Başkan Vekili Nurettin Canikli, Türkiye'nin New York Başkonsolosu Levent Bilgen, Demokrat Parti New York Eyalet Senatörü Liz Kruger ve New York Emniyet Müdürlüğü yetkilileri de katıldı. Festivali organize eden Turk Amerikan Dernekleri Federasyonu Başkanı Ali Çınar, Amerika'da yaşayan Türk toplumu için etkinliğin önemine dikkat çekti.
Cumartesi günü 18 Mayıs'ta Türk Günü yürüyüşümüz var. Dünyanın aslında en büyük Türk Günü yürüyüşü. Hem birlik beraberlik için hem de ülkemizin tanıtımı için 18 Mayıs Cumartesi günü Manhattan sokaklarında kırmızı beyaz bayraklarımızla yürüyerek Türk'ün gücünü, Türk'ün sesini göstereceğiz.
Çınar, sadece Türkler değil, Kızılderili, Somalili ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki birçok etnik grubunda 18 Mayıs'taki yürüyüşe katılacağını söyledi. Açılışta yurt dışında gerçekleştirilen etkinliklerin Türkiye'nin dünyaya doğru tanıtılması adına önemine vurgu yapıldı.
Türkiye uzun yıllar yanlış aktarılmaktan çok sıkıntı çekti. Yanlış tanıtılmaktan hep muzdarip oldu. Hep kaybetti. Artık o dönemlerin geride kalması gerekiyor. Kendimizi dünyaya, elbette başta dünyanın en önemli merkezlerinden bir tanesi olarak Amerika'da ve tüm dünyada kendimizi doğru olarak tanıtmamız gerekiyor, aktarmamız gerekiyor.
New York şehrinin en kalabalık noktası Grand Central'daki festival 20 Mayıs'a kadar devam edecek. Festival boyunca ziyaretçilere döner, gözleme ve baklava gibi Türk mutfağının lezzetleri ikram edilecek, Türk kültürü tanıtılacak. Festivalin en önemli etkinliği ise 18 Mayıs Pazar günü gerçekleştirilecek olan Türk Günü yürüyüşü.
Bafralı üreticiler karpuzda kabak tadına son dedi. Çekirdekten karpuz üretimi için kollar sıvandı. Doğal tadını ve